Deprem anında Gölcük'te Değirmendere sahili bir anda çöktü. Dolgu alan denize karıştı. O an sahil kenarlarında olan 7 arkadaş denize sürüklendi. Kendi tabirleriyle deniz onlardan 5'ini aldı, ikisini geri verdi. NTV muhabiri Ali Ablay da o gün abisini kaybetti. Ali hem abi Gürkan'ı anlattı hem de o felaketten sağ kurtulmayı başaran Oktay Karakuzu'nun hikayesini dinledi.
Körfez bölgesinde böyle bir tsunami, hani kapalı bir deniz, hani tsunami olmaz diyordum.
Oktay Karakuzu, Mesut Türedi, Gürkan Ablay, Gürol Kılıç, Samet Eskialp, Ahmet Tekin ve Özkan Yıldırım. 7 arkadaş Kocaeli Gölcük'te sahilde buluşmuşlardı. 17 Ağustos 1999'da sahil çöktü. Deniz onlardan 5'ini aldı, ikisini geri verdi.
Deniz geri doğru çekilmişti zaten gördüm ve döne döne dalgalar halinde geliyordu. Korktuk tabii, hem sallantı hem o. Sonra bu yana doğru, kara tarafına doğru dönünce o yana doğru kaçalım dedik ama bu sefer de önümüz yarıldı. Önümüzde yarılınca zaten dalga geldi, hepimizi aldı, çekti, denize doğru gittik.
Gölcük depreminin üstünden tam 26 yıl geçti ama acılar hala ilk günkü gibi taze. O gün Ulaşlı sahilinde olmaz denilen oldu. Gelen tsunami sahilde gitar çalıp şarkı söyleyen 7 arkadaşı denize sürükledi. 7 arkadaştan sadece ikisi hayatta kalırken 5'i hayatını kaybetti. Çok iyi yüzme biliyordu gençler fakat hayata tutunamadılar. İşte bu sahil o günkü gibi hala o acıları taşımaya devam ediyor.
Dalganın geldiğini tam görünce nefes almaya çalıştım ama nefes alamadım. Nefesimi tutamadım yani. Öyle dalga geldi, aldı. Ve sahilde duran kayalar hep başımızın etrafında dolaşıyordu ve ben bir elimle de çıkmaya çalışıyordum yüzeye.
Oktay Karakuzu o gün Mesut Türedi ile birlikte hayatta kaldı. Ancak kaybettiği arkadaşlarını hiç unutmadı.
Yüzeye çıktıktan sonra da her yer karanlıktı zaten. Bir 45 dakika boyunca da yüzmüşüm. Ondan sonra karayı gördüm. Karayı görünce de zaten ondan sonra öyle bir çırpınmamız oldu.
18 yaşındaki Gürkan Ablay hayatını kaybeden 5 arkadaş arasında ilk bulunan oldu. Gürkan, Ulaşlı Mahallesi'nde yapılan yüzme yarışlarında da daha önce dereceye girmişti.
Öğlen 12'de İki tane Japon dalgıç geldi. Sordular benim yanımda. Burada bir hasar var mı? O arada cenazesini çıkartmışlar. Yavrum için onu bulduk demişler. Yüzme yarışlarında birinci gelen boy, boz, öyle aslanlar gibi o dalgaları, tsunamileri falan görmüş zaten. Çocuklar tsunami geliyor demiş. Sarsıntı var demiş. Çok koşmuşlar ama o çınarların dibine ayakları sıkışmış.
Sahildeki çay bahçesinde çalışan Samet Eskialp denizcilik öğrencisiydi. Yaz tatilinde ise akrabasının işlettiği çay bahçesinde çalışıyordu.
Nasıl dedim ya, benim çocuğumu deniz nasıl yutar? 13 gün bulamadık. Denizde aradılar, dalgıçlar aradılar. 13 gün. Ben yaşadım mı, öldüm mü hiç bilmiyorum. 30 Ağustos'ta bulduk. Dalgıçların bulmasıyla tabii ki.
Çocuğumuzu bulunca sevindik yani. Çocuğumuzun en azından bir mezarı olur diye sevindik. Tabii bunları artık hiçbir şeysini almadan gömüyoruz. Elbiselerinden beraber gömdük yani bunları şehit olarak.
Resmi verilere göre 17 Ağustos depreminde 18 binden fazla kişi öldü. 155'i de deniz heyelanı nedeniyle hayatını kaybetti.